Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın Azerbaycan'da düzenlenen Bakü Güvenlik Konferansı'na katıldı. İbrahim Kalın yaptığı konuşmada uluslararası sistemin Ukrayna ve Gazze savaşları bağlamında iki önemli küresel krizle karşı karşıya olduğunu belirtti. Gazze'de kalıcı barışı sağlamanın tek yolunun İsrail işgalini bitirerek iki devletli çözüm olacağına dikkat çekti.
elli ülkenin istihbarat ve güvenlik bürokrasisi başkanları katıldı. Bölgesel ve küresel ulaşım yollarının güvenliği ele alındı. on dört on beş Eylül'de Azerbaycan'da düzenlenen Bakü Güvenlik Konferansı'na Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın da katıldı. MİT Başkanı Kalın zirvedeki konuşmasında küresel güvenlik krizlerini değerlendirdi. Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı Karabağ'da hayatın normalleşmesi yönünde başarılı adımlar atıldığını belirtti. Ermenistan'la Azerbaycan arasında nihai barış anlaşması yapılmasının Kafkaslar'da istikrar ve kalkınma adına elzem olduğunu vurguladı. İbrahim Kalın, Gazze'de kalıcı barışı sağlamanın tek yolunun İsrail işgalini bitirerek iki devletli çözüm olacağını söyledi. Bağımsız bir Filistin devleti kurulmasının önemine vurgu yapan Kalın, güvenlik ve özgürlüğün Filistin halkının da en temel hakkı olduğunu belirtti. MİT Başkanı sözü Rusya-Ukrayna savaşına getirdi. Uluslararası hukuk zemininde çözülmesi gerektiğini hatırlattı. Türkiye'nin hem Gazze hem de Ukrayna savaşının sona ermesi için açık ve kapalı istihbarat diplomasisi çalışmalarına devam edeceğinin altını çizdi. İbrahim Kalın, terörün küresel bir tehdit olduğunu belirtti. Terör örgütlerinin ayrıştırılamayacağını vurguladı. DAEŞ, P K K ve FETÖ gibi terör örgütleriyle mücadelenin müşterek yürütülmesinin önemli olduğunu ifade etti.